Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün Fighting School Simulator bölüm... Bölüm kaçtı la bu? dokuz. Bölüm dokuz. Bölüm dokuz oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir an devrelerim yandı. Bir an, bir an devrelerim yandı. Gerçekçi. Zaten öğrenci kaybetmekten feleğim şaştı. Sürekli bir öğrenciler ölüyor ya. Sürekli öğrencilerim ölüyor benim. Ben anlamadım böyle iş. Hop tamam. Ne yapmışız en son? yirmi altıdayız. Güzel. Ne yapmışız? Ne yapmışız? yüz yetmiş dokuz, yüz yirmi altı paramız var. Okey. Hemen şurada bir dövüşelim mi? Ya da benim en iyi öğrencim. En iyi öğrencim. Siz bakayım. Pü bana. Bana pü. Hadi koş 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 koş. Arkadaşlar ben bu renkleri ayarlıyorum. Oyundan yani tekrar girince bozuluyor. Anlamadım niye. Baksana. Ve renkleri bir düzeltelim. İlk işimiz renkleri düzeltmek olsun arkadaşlar. Sıralama. Şimdi bu niye mesela böyle? Ben bunu ayarlamışım yani. Şöyle yapmışım işte. Bu koyu mavi, bu niye açık mavi? Tamam. Güzel, güzel. Şu an yapabileceğimiz ne var? Şu an hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Ee, para lazım bize. Para lazım. Aa, yeni öğrenci. Gel bakalım. Yeni öğrenci. Turnuva mı? Jakarta. Kim gidebilir? Mikasa. Mikasa git bakayım. Kazanacak mı? Yeni öğren... Lan dur. Yeni öğrenci. İleri seviye. Güzel. Güzel. Evet. Güzel. Çalışsınlar bakalım bunlar. Hadi Mikasa. İlk turu kazan. Yeterli Mikasa. Bandomi. Güzel güzel kazandı. İlk turu kazandı. Denemek istiyorum da bu değişik bir şey. Salon ne oldu? Salonu almıştık. Çalışan var mı? Eksi iki mi? Eksi iki derken? Nasıl yani? Burada biri çalışmış ha. Bak, burada biri çalışmış. Evet, çalışmışlar burada. Güzel. Çalışan var demek arkadaşlar. Oo, Jakarta şampiyonasını kazanıyor şu an Mikasa.
Yeni öğrenci, yeni öğrenci, al bunu. Hop. Gel bakayım buraya. İleri. Ah be, orta. Olsun olsun. Var mı gelen? Bir kişi daha geliyor arkadaşlar. Ya, Mikasa kazandı. Tebrikler Mikasa. Aferin. Ailemizi gururlandırdın. Aslanım benim. Yeni öğrenci. Orta seviye. Evet arkadaşlar, üç bin paramız oldu. Şimdi bu üç bine ne yaparız biliyor musunuz bu üç bine? üç bine çok güzel şeyler yapacağız. Mesela. Mesela ne yapacağız? Bu üç bine ne yapacağız biliyor musunuz? Bundan alacağız. Aldık mı? Tamam. Koşuyoruz arkadaşlar seriden seri. Koşuyoruz. Şampiyona gelmiş. Ben parayı harcadım, şampiyona geldi. Adam yolda bile şizofren squat yapıyor. Pardon, şizofren deadlift. Oho aslanım çalış. Bravo. Peki sensin ha. O kadar kalabalığın içine girmektense burada tek başına çalışmayı yeğlersin. Aferin. Ya böyle at. Tamam. Böyle at. Okey. Böyle at. Öğrenciler döver onları arkadaşlar. Yapmayın. Yapmayın, rahat olun. Bizim öğrenciler onların içinden geçecek şimdi. Benim olaya müdahil olmam bile gereksiz yani. Öğrencilerim benden daha güçlü ve neredeyse daha çok hareket biliyorlar. Bunu da hallet. Güzel. Bu niye yamuk? Bu niye yamuk arkadaşlar? Düzeltelim ya, böyle olmaz. Tamam, bunu da attık mı? Güzel. Tamam. Hocca! Lan niye vuramıyorum? Ha. Oo, bunlar bizim içimizden geçecek ha. Böyle bir uçan tekme atsam. Hop, can çek, can çek, can çek. Arkadaşlar buraya bir bakın ya. Hey hey gençler. Gençler buraya bir gelin ya. Gelin ya şöyle. Adamlar içimizden geçti. Uçan tekme, uçan tekme, uçan tekme. Kaldırsanız oğlum, ne izliyorsunuz? Daha sert vurun, daha sert vurun. Canım azaldı, ben gidiyorum. Saldırın lan. Neyse siz burada kapışın. Tamam mı? Siz burada bir kapışın. Bak nasıl koşuyorlar bak. Ben de şurada bir yeni öğrencilere mi bakayım? Gel bakayım.
Başlangıç gel. Olur. Bu neymiş? iki bin. Abo iki bin. Seul Dünya Dövüş Sanatları Şampiyonlarını bekliyor. En iyi öğrencini gönder ve ünvan için savaş. Taç senin olacak mı? Göndermiyor. Bizim turnuvadan daha önemli işlerimiz var arkadaşlar. Biz hem mental olarak hem de fiziksel olarak daha güçlü olmayı hedefleyen bir okuluz. Biz kişisel gelişimimizi maksimum perfect seviyesine getirmek isteyen bir okuluz. Bizim öyle küçük turnuva gibi işlerle işimiz olmaz. Ne güzel konuştum lan. Oğlum çekilin tamam hadi. Yeter. Dağılın. Dağılın bakayım. Aslanlarım benim. Ne mi şampiyona geldi? Gelmesin. İstemiyorum şampiyona mampiyona. Ama para veriyor ya, yapsak mı? Para önemli arkadaşlar, yapmamız <laughs> lazım. Söylediğim bütün cümleleri unutun. Para önemli. Var mı yeni öğrenci? Yok. Okey. Yeni bir hareket öğrenmemiz lazım bu tatlara. Öğrencilere yeni hareketler öğretmemiz lazım. Evet. Şimdi. Tamir et. Evet. Çekirgeler çalışmıyor. Hey arkadaşlar. Bu ne istiyor? Roma. beş yüz. Gereksiz. Arkadaşlar bir bakın bakayım bana. Şu hareketi bilmem var mı? Aha bilmiyorlar ha. Vallahi bilmem var ha. Tamam, yeni hareket. Dur bir yapın bakayım. Tamam, şimdi yeni hareket. Dur bir yapın bakayım. Oha, sarılar bile bilmiyor lan bu hareketi. Tamam, şimdi yeni hareket. Dur şimdi. Yeni hareket şu arkadaşlar, baş döndüren şeyi takmamız gerekiyor. Yeni hareket. Hadi bakalım. Bam bam bir daha. Bam bam bir daha. Bam bam bir daha. Oğlum benim terlikler ne güzelmiş şöyle. Hadi öğrenin artık, başım döndü ya. Hah, öğrendiler. Tamam, güzel. Mavi bile bilmiyormuş la bu hareketi. Evet arkadaşlar. Bu hareketi çıkartmak istiyorum artık. Başım dönüyor. Onun yerine Tiger, Tiger'ı tak. Tamam. Öğrenci geliyor. Öğrenci geliyor. Gel. Gel, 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 gel. Hop. Hadi. Lan niye buraya tıklıyor sürekli bu? Orta seviye olur, olur. Hadi görüşürüz. Evet gençler, yarın aynı saatte hepinizi bekliyorum. Antrenmanları ihmal etmeyin. Sıkı çalışın.
Saat. Buraları bir temizleyelim arkadaşlar. Seri seri. Çekirgeler yapmıyor çünkü. Tamam. Burayı bir tamir et. Okey. otuz bir paramız var. Var mı başka kirli bir yer? Yok gibi. Burası var. Kapıyı kapat. Burayı bir temizle. Okey. Tamam, güzel. Birisi arkadaşlar güzel. Ha, vursam mı? Var, kaybeder miyim? Kaybederim. Arkadaşlar hazır gitmeden hepiniz buradayken gelin bakayım. Ya bu hayırdır ya bu. Ya bir vurun bakayım. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Bir pert edin ya. Aferin, aferin, aferin. Anlarım. Gel. Gel şimdi şu okula bir baskın atalım sizde. Hoca! <clears throat> Saldırın. Siz basarsınız ha. Ha, siz basarsınız ha. Vurun daha sert, daha sert vurun arkadaşlar. Daha sert. Acımayın. Acımayın lan. Oy canım gidiyor. Buradan koşarak bir şöyle vursam. Uf ne güzel vurdum. Buna da vurduk. Güzel. Buna bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. İki tanesi daha düştü. Buna da bir tane. Buna bir tane daha. Tamam, birini daha düşürdük. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Biri daha düştü arkadaşlar. Hadi sabredin, dayanın. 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 Aa, benim öğrenciler gitti ha. Tamam, bunu dedik. Bunu dedik. Bunu dedik. Hadi. Of be oğlum. Sarı gitme ya. Bunu dedik. Tamam, bunu da yiyelim, son bu. Hadi. Vurun lan, öleceğiz. Aha bu da gitti. Tamam, güzel güzel. Orada mı var? Buna bir uçan. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Dağılın. Dağılın dağılın. Serbestsiniz. yüz yirmi beş altın güzel. Ama bayağı bir öğrencim dayak yedi arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Evimize girdik. Yat. Uyu bakalım. Uyuyalım arkadaşlar hemen seriden. İlk gün aksiyonluydu, güzeldi ilk gün. İlk günü güzel atlattık.
Ne oluyor lan? Oyun niye kastı? Evet, şimdi kim kapışsın? Mikasa'm nerede benim? Mikasa. Kapış bakalım Mikasa. Hadi bakalım Mikasa. Alırsın, inanıyorum. Güzel. Güzel. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Çok iyi. Hadi Mikasa. Dojla. Çok iyi. Bir tane daha. Çok iyi. Hadi Mikasa. Hadi Mikasa. Hadi Mikasa. Bak para kaybetmek istemiyorum Mikasa. Hadi Mikasa. Vur şuna. Vur şuna, daha sert vur. Aferin be Mikasa be. Yerim seni. Şey yani aferin anlamında. Aferin aferin. Aslanım benim aslanım. Aslanım benim ya aslanım ya. Çok iyisin, çok iyi. Mükemmel. Evet. Sarhoşa bir uçan tekme atacağım arkadaşlar. Niye vuramıyorum la? Lan ölsene. Düş artık ya, bir sürü deneyim kaybettim hadi ya. Niye düşmüyor? seksene kadar deneyeceğim düşürmeyi. seksen üç oldu. Düş artık. seksen bir. Düşmüyor arkadaşlar. Yok, düşmüyor bu. Düşüremedik. Bu ne? Para kesesi buldum bir yerde, güzel. Evet, sen ne alacaksın? Mavi kafa. Ne alıyorsun? Yeri. Oho, aferin aferin evlat. Aferin. Sen adam olacaksın sen. Tamam, bu salon full. Başka salon. Diğer salon ne durumda? üç para üç bin yedi yüz arkadaşlar. üç bin yedi yüz. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz?
O yüzden gidiyoruz hemen arkadaşlar. Ustaya yeni hareket öğreneceğiz. Usta. Usta, usta, usta. Gel buraya usta. Kırmızı olan öğrencilerimi arkadaşlar masaj salonuna getireceğim. Artık böyle bir karar aldım. İlk kırmızı olan öğrencilerimi masaj salonuna götüreceğim. Tam şu anda aldım bu kararı. Da.
Now, my friend, watch me carefully.
Usta bana bu hareketi öğretsene ya. Double punch falan. He? Ne diyorsun? Bunu mu öğrensek? Combo. Combo hit. High kick. Bunu öğrenelim. Güzel hareket, güzel hareket.
First, see you later and come back.
Ne istiyorsun?
A favor.
İyi göremiyorum. O nice yıldızı fırlatana karşı bahis yaparak para kaybettim. Benim için oyna. elli puan alırsan sana öğreteceğim. Usta sana para veriyorum. Deneyim veriyorum. Ve öğret diyorum. Sen bana görev veriyorsun. O zaman görevini yapıyorsam sen de benden para almayacaksın. Ya da az alacaksın.
Hello.
Beni sinir etme usta.
I heard I forgot to introduce myself.
Nasıl oynanıyor bu?
Would you like to try it?
Demek ister misin? Bu atışların sonunda yeterli puan kazanabilirsen sana yeterli katı vereceğim.
Let's make this a little more fun. If you score enough points by the end of all your throws.
Tamam hadi. altı atış kırk puan. Tamam. Şuraya mı atacağız? dört. yedi. yedi daha.
Ah, you failed.
altı. Başaramadım mı?
It is not that easy, huh?
Nasıl başaramadım lan? Sen daha ver. Şöyle at. Tamam, bir mi aldık? Gerçekten mi ya? Şöyle at. sekiz. Sen daha. on. Bak tam oradayken atarsam on alıyorum. Bak tam oradayken atacağım on verecek. Bak tam oradayken attım on verdi.
I watched you carefully while you were throwing the stars.
Çözdüm ya ben bu işi ya. Daha ikincide çözdüm. İkincide arkadaşlar ya.
Nice technique. Here your money.
Türkiye fırlatırken. Tamam tamam okey. Usta ben geliyorum usta. elli mi? Oğlum nasıl alacağım ben? Arkadaşlar onun tam olarak şuradayken fırlatmamız lazım. Olmadı olmadı. on şurada olacak, biz fırlatacağız. Tamam. on şurada olacak, fırlatacağız. on şurada ol. Sıçtık ya. on bir verdi. Son atış. on. Fırlat. sekiz. elli dört. Güzel.
It looks like we have a skilled and well-trained master here.
Güzel güzel güzel. Parayı almadık lan.
Congratulations.
Ver lan paramı. Verim. Usta neredesin usta, geliyorum ben. Ben geliyorum usta, öğret artık.
Neredeyiz? Dörtteyiz. yüz öğrenci. Olur. Olur. O da olur. Şimdi usta öğreteceğim mi artık?
Now, my friend, watch me care. Once again, well done.
D, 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 A, W, A.
Nice move, lad. Once again, see you later and come back.
Öğrendik. Şimdi şu hareketi bir takalım arkadaşlar, bu hareketi. Nerede bizim o hareket? Bu mu? Tamam. Bunu bir tak. Okey. Gençler, yeni hareketle geliyorum size gençler. Ustanız yeni hareket öğrendi. Şimdi öğretmeye gelecek. Taba bas ve hareketler bölümüne ekle, ekledim ya. Eklemedim mi oğlum, ekledim ya. Burada. Yanlış mı ekledik? Yo, double punch. Tamam oğlum. Dedik işte ya. Merhaba arkadaşlar. Gelin bakayım buraya. Şimdi bir saniye. Önce şunları bir kaydedelim. Başlangıç. Tamam. Sen gel orta. Bak gitme bak. Gitme bak. Beni sinir etme bak. Neyse. Evet, şimdi F yapıyoruz arkadaşlar. Şunu bir yapın bakayım. Şunu bir yapın. Hadi. Tamam. Şunu bir yapın. Bunu bilmem var mı? Bunu bilmem var mı? Herkes biliyor mu? Okey. Tamam. Şunu bir yapın. Şimdi bak herkes yapacak. Heh. Bravo. Bravo. Hadi bakalım. Hepsi öğrendi arkadaşlar. Hepsi. Çok iyi. Bir daha. Bir daha yapamayan var mı? Yapmayan var mı? Hadi. Öğrendiniz mi? Öğrendiler sanırım. Okey. Güzel. Tamam. Güzel öğrettik öğrettik arkadaşlar. Güzel. Nice. Şimdi bizde bin üç yüz var. bin üç yüz ne yapabiliriz? De şöyle yapabiliriz arkadaşlar mesela. Pazarlama ve reklam. Buradan bir yedi yüz elli versek. Tamam. Buradan bir beş yüz mü versek acaba? Kaç veriyor bu? Reklam var. iki bin broşür. beş bin broşür diyor. beş bin broşür de atsın mı? Yürüyüş inşallah.
Yürüyüş. Aa. Önce arkadaşlar şöyle bir iki bin broşür versin. Tamam mı? Sonra bir dört veremiyor. Ee, beş. Lan bir tane daha alalım. Yapacak bir şey yok. Tamam, on dört bin broşür. İstanbul Şampiyonası. Mikasa gitmesin. Kaoru gitsin. Kardeşi gitsin buna da. Demiyor, para yok. Yeni öğrenci gelirse göndereceğim. Var mı yeni öğrencimiz? Var. Tamam, iki tane. Güzel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. İleri seviye. Çok iyi. Mükemmel. Sen? Başlangıç. Okey. Ama açtığımız için kayboldu şu an. Gönderemiyorum. Maalesef. Sen çekirge olmak ister misin? Seni bir çekirge yapalım ya. Gel buraya. Sen? Başlangıç. Sen de bir çekirge ol. Beşten fazla çekirge sahip olamazsa olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Bugün de bitti. Gün yirmi yedide bitti arkadaşlar. Şimdi gün yirmi yedi bittiğine göre... Oha oğlum, bu öğrenci sürüsü nedir böyle? Dur bakayım, şu hareketi bilmem var mı? Bu hareketi bilmem var mı hala? Herkes biliyor mu? Herkes biliyor mu arkadaşlar? Bilmeyenler var gibi. Tamam. Biliyorlar sanırım. Okey. Aha, yeni öğrenci. Gel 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 gel. Orta seviye. Olur olur. Evet. Gideceğim de gidemiyorum arkadaşlar. Bırakmıyorlar beni. Gel bakayım aslanım gel. Seni de kaydedeyim. Geri. Güzel güzel. Nice. Arkadaşlar. Hemen şuradan bir eve gidelim. Evimize gittik. Güzel. Buyur. Okeydir. Şimdi. Evet arkadaşlar. Fighting School Simulator bölüm on bir. on bir mi? dokuz mu? Vallahi artık on bir mi dokuz mu sekiz mi benim beynim yandı arkadaşlar. Gerçekten hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimalle bölüm dokuz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki beğendiyseniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.